Ben karlı dağların deli rüzgarı, ben tozlu yolların demirbaşıyım. Ben suyu kurumuş sevgi pınarı, ben toprak bekçisi mezar taşıyım. Ben hep yıllar yılı kanayan çıban, ben fikir sürüsün yetiren çoban, ben hayal peşinde çarıksız taban, ben gurbet ağzında bulgur aşıyım. Ben çürük bir gemi aşk denizinde, ben yağmur damlası dostun izinde, ben yanıp kül oldum aşkın közünde, ben kara sevdanın dert yoldaşıyım. Ben koyu düşmanım yersiz gülüşe, ben düşüvermişim bitmez bir düşe. Ben bıldır ağlarım bu yıl ölmüşe. Ben bensiz duygunun ilk savaşıyım. Ben gönlü aklına uymayan deli, ben az düşünceden doymayan deli, ben beni ben diye saymayan deli. Bırakın ben benden uzaklaşayım. Bırakın be kardeş, bırakın ben benden uzaklaşayım.
Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Manyas Akçaova mahallesinde bir yerimiz var. 450 metrekare arsamız var. İçerisinde 2+1, yaklaşık 2 senelik bir ev var. Evet, burası satılacak. Şimdi evin detaylarını gösterelim. Hemen asfalt yol kenarında. Akçaova hemen markete, efendim fırına, lokantaya bir 60-70 metre mesafede.
Güzel bir balkonu var, verandası var bu şekilde görüldüğü gibi. Arka kısımda bir bahçe alanımız var. Bakın ev ön tarafa yapılmış. Bahçe alanımız bu görünen alan burası. Buraya meyve bahçesi yapabilir, sebze ekebilir. Bu şekilde komşu sınırları da karşıki duvarlar oluyor. Tam bir kare gibi bir bahçe alanımız var. Evet, buralarda bahçe alanımız bu şekilde. Araba garaj yeri. Arabanız da buradan girebilir. Arabanızı buraya park edebilirsiniz. Böyle de bir yürüyüş yolu var. Dış montalaması falan hepsi yapılmış. Yerler parke yapılmış. Çelik bir kapı takılmış. Bu şekilde. Tavanlar izolasyon yapılmış. Soğuğa karşı çatı olmadığı için böyle 5 santimlik bir koruyucu kullanılmış. Evet, şimdi burada bir oda var. Bakın burası bir oturma odası, tam bir kare şeklinde. İki tane cam, biri arka bahçe, biri balkon kısmına bakan camlar. Kapılar bu şekilde düşünülmüş. Daha aydınlık olsun diye. Evet, burası yatak odası. Yatak odası, yerler parke. Bakın göründüğü gibi tavanlar tertemiz. Arka bahçeye bakan pencere. Camlar pimapen olarak yapılmış. Bu şekilde geniş bir yatak odası kullanışlı. Kapılar yine aydınlatmalı. Burada yine bir banyo var. Bakın duşakabini, lavabosu, tuvaleti hepsi yerli yerinde. Tavanlara kadar seramik yapılmış. Tertemiz bir şekilde. Evet, burası da salon. Yine kapı bu şekilde camlı düşünülmüş. Evet, burada soba kurulmuş. Burası salon bölümü. Camlar böyle bu şekilde yapılmış. Yola bakan kısım burası salon. İki cam yol tarafına bakıyor, ön bahçeye. Ve bu kısmı da Amerikan mutfak dediğimiz kısım. Olduğu gibi dolap yapılmış. Burada buzdolabı, çamaşır makinesi, tezgahı bu şekilde. Bulaşık makinesi, lavabosu, ankastresi, fırını altında. Burası da cam ışıklandırma. Burada da ortada yemek yeme yeri. Bu şekilde güzel düşünülmüş. İyi düşünmüşüm değil mi bunları?
Yani güzel olmuş yani.
<laughs> Her şey yerli yerinde. Sanki ben yapmışım gibi değil mi? <laughs> Öyle bir izlenim var. Bakın camlar böyle hafif dikdörtgenimsi, bu şekilde güzel bir görünüm sağlanmış. Yol tarafına bakan kısım. Evet. Balcıkaya konutları da bu tarz camlar, bu tarz kapılar buna benzer bir görünüm olacak. Tabii bu yanlarda kare kullanılmış. Onlar tamamen tek kanat olacak. Yani bu böyle bir görünüm olmayacak. Farklı bir görünüm. Buradan da ipuçları verelim.
Balcıkaya Ekolojik Yaşam Alanımız kooperatifimizi kurduk. Evet değerli dostlar, 2 artı 1. 2 artı 1 tam böyle kare şeklinde bir ev. Ortalama 90 metrekare bir ev, 450 metre bir arsa içerisinde kurulmuş. Elektriği, suyu, altyapısı, her şeyi hazır. 2-2,5 senelik, bilemedin 3 diyelim yapımıyla beraber. 3 senelik bir ev, hiçbir masrafı yok. Hemen alıp burayı oturabilirsiniz. Manyas'a 15 kilometre, Gönen'e de yaklaşık 15-16 kilometre mesafede. Tam Manyas'la Gönen arasında, Manyas'a bağlı Akçaova, her şey var. Köyde büyük bir mahalle burası. Sağlık ocağı, her şey var. Ulaşım yarım saatte bir araçlar geçiyor. Lokanta, nalbur, her türlü hizmet var burada. Burası satılacak değerli dostlar. Ön bahçe alanımızda arabayı bakın oraya bıraktık. Burası asfalt yol. Bu ön bahçe alanımız da burası. Bakın bu şekilde. Evin dıştan görünümü bu şekilde. Tabya beton var üzerinde. Hasır beton. Bunun gerekli izolasyonlar yapılmış. 3 senedir bir tık, bir zerre, bir ne rütubet ne akma var. Gerekli önlemler alınmış. Siz isterseniz burayı alıp böyle bir yarım çatı veya yarım veranda yapabilir veya tamamen çatıyla da kapatabilirsiniz gerekirse. Şu an gerekmediği için kapatmamışlar. Evet değerli dostlar, burası nasip olursa bizim tarafımızda satılacak. Bugünlük bu kadar.
Bırak Deli Haydar, bırak be kardeş. Kafayı bozmaya değmez bu dünya. İster hızlı dönsün, isterse yavaş. Sen seni üzmeye değmez bu dünya. Fani diyen varsın desin, sana ne? Gönül veren gitsin versin, sana ne? Haydut vursun, hırsız yesin, sana ne? Gücenip kızmaya değmez bu dünya. Nerede kan akıtıp kavga verenler, nerede şimdi sefasını sürenler, ne götürdü kucağına girenler, bir yırtık çizmeye değmez bu dünya. Hayaller kur, tesbih tanesi farz et, hepsi de senindir 33 adet. Bırak kalsın orada, hiç çekme zahmet. İpliğe dizmeye değmez bu dünya.
Kulpu yok ki neresinden tutasın, sana göre lokma değil yutasın. İçine gireni Allah kurtarsın, üstünde gezmeye değmez bu dünya. Gel gitme kal desem kalamazsın ki, ortadan böl desem bölemezsin ki. Git tekrar gel desem gelemezsin ki. Aldanıp azmaya değmez bu dünya. Almak, satmak, tapu senet nafile. Toplayıp yığdığın servet nafile. Sıla nafiledir, gurbet nafile. Yağmaya, tozmaya değmez bu dünya. Sınırlar çizilmiş, konulmuş yasak. Beş para etmezdi bizler olmasak. Kısmen gözyaşı, kan, kısmen kirpasak. Yıkayıp süzmeye değmez bu dünya. Senin benim ne ki, küçük mü, dar mı? Hani kimin dostu kimseye yar mı? İnsan öldürmenin manası var mı? Karınca ezmeye değmez bu dünya.